Ne dedik? Tek uygulama olan yöntemlerin ilki testi yarılama. Testi yarılama yöntemi. Bunun diğer ismi paralel yarılar, eşdeğer yarılar yöntemi de olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlarım, testi yarılama yönteminde kullanacağım katsayının özel ismi iç tutarlılık katsayısı olacaktır. <clears throat> İç tutarlılık katsayısı. Burada ne yapacağım? Burada işin hikayesi şu. Öğretmen artık burada kendine bir test hazırlar. A testi. Hazırlamış olduğu A testini götürüp öğrencilerine uygular. Daha sonra öğrencilerin vermiş olduğu cevaba göre bu testi iki yarıya böler. Ne yaptı öğretmen? Öncelikle bir A testi hazırladı. Hazırlamış olduğu A testini götürüp öğrenciye uyguladı ve öğrenci cevaplarına göre bu testi iki yarıya böldü. Tabii şunu ifade etmeme gerek var mı? Öğretmenin iki yarıya ayırması için şuradaki soru sayısının, A testindeki soru sayısının çift olma zorunluluğu vardır. Öğretmen şu testi götürdü, çocuklara uyguladı. Çocukların vermiş olduğu cevaplara göre hazırlamış olduğu testi iki yarıya böldü. Birinci ve ikinci parça. Öğretmen bu ikiye bölme işlemini nasıl yapacak hocam? Nasıl yapacak biliyor musun? Az önce eşdeğer formlar yöntemindekinin aynısı gibi yapacak. Yani öğretmen şuraya bir A konusuyla ilgili soru ayırdıysa ikinci yarıda da A konusuyla ilgili bir soru olacak. Şurada zor bir soru olduysa ikinci testte de zor soru soracak. Neden? Şundan dolayı. Çünkü şu iki yarının birbirine tam olarak her anlamda eşdeğer olma zorunluluğu var. Aslında öğretmen burada şunu yaptı. Testi yarılama yöntemi eşdeğer formlar yönteminin sınırlılığını ortadan kaldırmak için var. Eşdeğer formlar yönteminde yirmişer soruluk iki test hazırlıyordum. İşte bu yüzden sıkıntı yaşıyordum. Şimdi ben testi yarılama yönteminde sadece yirmi soruluk test hazırlıyorum. Ama aslında bu yirmi soruluk test on on olmak üzere iki farklı testten oluşmakta. Uygulama sonucunda ben şunu yapıyorum. İşte iki eş yarıya ayırıyorum. Bakalım çocuk benim aslında ona hissettirmeden sormuş olduğum iki aynı konuya aynı cevabı verdi mi, vermedi mi? Bu uygulama sonucunda hazırlamış olduğum testin ikiye ayrılması sonucunda ben aslında aynı testten iki taneye sahip oldum, değil mi? Bu yüzden bu testlerden bir tanesini çöpe atıyorum.
Bu testlerden bir tanesini çöpe attık. Daha sonra uygulamamı şu tek yarı üzerinden yapıyorum. İşte bununla alakalı gelen bir soruyla işe devam edelim. Çiğdem öğretmen çocuklara bir test uygulamış. Uygulama sonucunda testi yarıya bölmüş ve tek yarının güvenilirliğini çalışmıştır. Çiğdem öğretmen bu tek yarının güvenilirliğini, tek yarının güvenilirliği R bir olsun. Tek yarının güvenilirliğini sıfır altmış olarak belirlemiştir. Çiğdem öğretmenin testinin tamamının güvenilirliği kaçtır? Değerli arkadaşlar, bununla alakalı gelecek soru tipinde. Testi yarılama yöntemine vurgu yapacak. Nasıl yapacak? İşte öğretmen test hazırlamış, götürüp bunu çocuklara uygulamış. Uygulama sonucunda testi iki eş yarıya bölmüş. İki eş yarıya bölündüğü tek yöntem testi yarılama yöntemi. Tek yarıyı çöpe atmış ve tek yarının güvenilirliğini diğer yarının güvenilirliğini sıfır yetmiş beş, sıfır doksan neyse. Soruda zaten bana bu güvenilirlik katsayısını verecek. İşte sıfır altmış olarak bulmuştur. Bakınız şuna dikkat. Bana soruda hazır verilen katsayı testin yarısının güvenilirlik katsayısı. Ama benim testim iki eş yarıdan ibaretti. Bu yüzden ben bana verilen katsayıya bakarak testin tamamı hakkında bir yorumda bulunmam lazım. Bu yorumu nasıl yapacağım? İşte şununla yapacağım hocam. Testi yarılama yönteminde testin tamamının güvenilirliğini belirlerken kullanacağım bir formül var. Spearman Brown formülü. Bu form, bu formül bana ne diyor? İşte formül şu. Büyük R testin tamamının güvenilirliği. Büyük R eşittir iki çarpı R bir bölü bir artı R bir. Değerli arkadaşlarım, büyük R dediğim değer ne? Testin, testin tamamının güvenilirliği. Şurada R bir dediğim değer ne? R bir testin yarısının yarısının güvenilirliği. Telaş yapacak bir şey yok. Zaten testin yarısının güvenilirliğini bana soruda kendi hazır bir şekilde verecek. Ve ben ne yapacağım? Testin yarısını götürüp şu formülde yerine yazacağım ve tamamının güvenilirliğini belirleyeceğim değerli arkadaşlarım. Ne demiştik soru için? Çiğdem öğretmen çocuklara bir test hazırlamış. Uygulama sonucunda testi ikiye eş yarıya bölmüş ve tek yarının güvenilirliğini sıfır altmış olarak belirlemiştir. Çiğdem öğretmenin testinin tamamının güvenilirliği kaçtır? Hadi beraber bunu yapalım. Ne yapacaktım? Spearman Brown formülünü kullanacaktım. Büyük R eşittir iki çarpı R bir bölü bir artı R bir. Testin yarısının güvenilirliğini kaç olarak verdi bana? R bir sıfır altmış. Hadi götürüp bunu yerine yazayım. İşte yazıyorum. Büyük R eşittir iki çarpı R bir yani sıfır altmış bölü bir artı R bir yani sıfır altmış. He bundan sonra yapacağım işlem ne? Artık buz gibi matematik. iki çarpı sıfır altmış bir virgül iki. bir artı sıfır altmış bir virgül altı. Sanırım şu virgülleri bir tane sağa kaydırırsam hiçbir şey değişmeyecektir. on iki bölü on altı yaptı. E hocam dörde böldüm üç, dörde böldüm dört. üç bölü dört. E ama ben yüzde üzerinden konuşayım. Yüzde üzerinden konuşmak için ne yapıyorum? Her iki tarafı da yirmi beş ile çarpıyorum. Çarptım. üç çarpı yirmi beş yetmiş beş bölü dört çarpı yirmi beş yüz, yani sıfır yetmiş beş mi oldu? Evet, işte sıfır yetmiş beş testin tamamının güvenilirlik katsayısı. Yarısı sıfır altmıştı, tamamı yüzde yetmiş beş oldu. O halde benim burada yapacağım işlemde testi yarılama yönteminde testin yarısının güvenilirliğini verecek ve benden tamamı hakkında bir yorumda bulunacak, yorum isteyecek. Testin tamamını belirlerken kullanacağım formül iki çarpı R bir bölü bir artı R bir. Tabi değerli arkadaşlar, işin bilim olan kısmı, kesinlikle olan kısmı formülü kullanmak. Ama şu şekilde de ben bir en azından bilgi sahibi olabilirim. Bir şeyin yarısı tamamından büyük olabilir mi? Olamaz. O halde testi yarılama yönteminde tamamının güvenilirliği için şu yorumda bulunacağım. Ne durumda olursa olsun testin tamamının güvenilirliği yarısından büyük olmak zorundadır. Seçeneklere bakarsın hepsi. Mesela şu sorunun seçenekleri şu şekilde olabilirdi. A seçeneği sıfır kırk, B seçeneği sıfır kırk beş, C seçeneği sıfır elli, D seçeneği sıfır altmış, C seçeneği sıfır, E seçeneği sıfır yetmiş beş. Testin yarısının güvenilirliği sıfır altmışmış, tamamı kaç olurmuş? E hocam hiç tamamı yarısından küçük olabilir mi? Olamaz. sıfır kırk beşte olamaz. sıfır elli olamaz çünkü küçük. Hiç tamamıyla yarısı herhangi bir nitelik açısından birbirine eşit olabilir mi? Olamaz. İşte sıfır altmışta gitti. Bu yüzden sıfır yetmiş beş seçeneği doğru olabilir. Bu da bir yöntem mi? Evet, bu da bir yöntem.